Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurreti a'yunina Muhammed. Allahümme salli. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi en yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî la yemutu ebeda ve defa'tu ankumus su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin ve elhakna bis salihin. Esselamu aleyküm cemiyan ve rahmetullahi ve berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Meclisimizi mamur eylediniz. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Bizleri tekrardan yeni bir ilim halkasında toplanmayı, buluşmayı nasip etti. Allahu Teala Hazretleri bu ilim halkasından en iyi şekilde istifade etmeyi sizlere, bizlere nasip eylesin. Bugünkü sohbetimizde inşallah imanın nurunun artması ve eksilmesinden bahsedeceğiz. Rabbim inşallah en iyi şekilde anlamayı, anlatmayı, idrak etmeyi ve öğrendiklerimizle de amel etmeyi Rabbim nasip eylesin. Evet, Ebu Hanife rahmetullahi aleyh imanın lügatta tasdikten ibaret olduğunu buyuruyor. Yani tasdik etmek. Ayet-i kerimede Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri şöyle buyuruyor. Ve mâ ente bimü'minin lena. Sen bize inanmayacaksın. Yani ente bimü'minin lena, bizi tasdik etmeyeceksin manasında. Yani burada müminden kasıt, imandan kasıt tasdik etmektir. Tasdik etmektir ve burada esas olan da budur. Yani dil ile ikrar, kalb ile tasdik diyoruz iman hakkında. Bir musaddikul lena. İcma ehli lügat bu konuda tasdikun bil kalbi demiştir. Tasdikun bil kalp, yani kalp ile tasdik etmektir diye buyurmuşlar.
Zaten asıl mahal nedir? İmanın mahali kalptir. Evet. <clears throat> İkrar İslam ahkamının dünyada icrası için şarttır. Yani bir kişi ikrar etmesi gerekiyor. Ben şehadet ederim ki Muhammed Aleyhisselam'dan başka ilah yoktur. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür. Yani bu şekilde bir tasdik etmek gerekiyor. Ki kendisinde İslam hükümleri icra olunmuş olsun. Çünkü sadece kalbiyle tasdik etmekle İslam hükümleri kendisinde icra olunmuyor. Buradan ne anlaşılıyor? Demek ki imanın rüknü ikidir. Dil ile ikrar, kalb ile tasdik. İmam-ı Maturidi rahmetullahi aleyh de zaten bu şeydedir, bu görüştedir. İmam-ı Maturidi rahmetullahi aleyh bu görüştedir yani. İmanın rüknü ikidir. Birincisi dil ile ikrar, ikincisi kalb ile tasdik, dil ile ikrardır. Evet. <clears throat> Evet, kema takaddem. Ziddül küfr. Çünkü küfrün zıddıdır. İman küfrün zıddıdır. Bir insan nasıl ki dil ile ikrar edip kalbiyle tasdik ettikten sonra iman dairesine giriyor. Aynı şekilde dil ile ikrar ettikten ve kalbiyle tasdik ettikten sonra dinden çıkabiliyor. Onun için insanın dine girmesi, dinden çıkması dil ile olduğu için, yani çıkması din ile olduğu için hakeza yine dine girmesi de nedir? Şartlarından bir tanesi de dil ile ikrar etmektir. Dil ile ikrar etmektir. Evet. <clears throat> Ve bu da yani iki şekilde oluyor. Kalp ile. Yani o şeyi tasdik etmekle. Kalp de onu söylediğini tasdik edecek. Eğer tasdik etmiyorsa o kişi mümin sayılmaz. Hakeza bunun zıddı da olabilir. Bir insan cebriyette zorlanmayla beraber kendisinden elfazı küfür lafızları sadur olsa, mesela bir adamın kafasına silah dayadılar. Dediler ki Allah'ı ve Muhammed'i inkar et. O kalbiyle bunu tasdik etmeden diliyle inkar ettim dese bu kişi şey olmuyor, kafir olmuyor. Niçin? Çünkü kalbiyle tasdik etmiyor. Bakın ayeti kerimede de ne geçiyor? İlla men ukriha kalbuhu ve kalbuhu mutmainnun bil iman.
Kalbi iman ile mütmainken diliyle ikrah etmesi, efendim ükrihe, onu kerih görerek, hoşlanmayarak, kalbi onu hoşlanmayarak o elfazı küfrü cebriyetten, zorlamadan dolayı söylemesiyle beraber ne olmuyor? İman dairesinden çıkmış olmuyor. Evet. Levkâne mürekkiben min kavli ve amelin. Evet. Bakın burada ne diyor? Yedullu ala ennel kalbe ve mevdi'ul iman. İşte buradan delalet eden nedir? Kalp imanın mevzisidir. İmanın mevzisi bulunduğu mahal kalptir. La lisan. Lisan değildir. İlenne levkâne mürekkiben min kavli ve amel. Evet. Şayet amel ve kavilden mürekkep olsa da lezale küllehu bizevali cüz'ihi. Elbette ki <clears throat> levkâne mürekkeben minel kavli ve amelin, eğer sözden ve amelden şey olsaydı, mürekkep olsaydı iman, yani söz ve amel ile olmuş olsaydı, o zaman ne olurdu? Lezale, elbette ki küllühü bizevali cüz'ihi. Cüz'ünün zevaliyle tamamı giderdi. Yani insanın efendime söyleyeyim kavil ve ameli ile birlikte tamamen kafir olurdu demek istiyor. Yani buna geliyor bu şey, bu söz. Yani buradan bizim anlayacağımız şudur ki bir insan kalbiyle kerih görerek elfazı küfür zorlanmadan dolayı, ama bakın zorlanmak, cebriyet, ikrah deniyor buna, ikrah. Kafirler ele geçirmiştir. Dilinle söyle Allah yoktur. O da dedi ki Allah yok. Muhammed yoktur. Onun peygamber, ona ben iman etmedim, onu ben inkar ettim gibi bu şekilde sözler söyleseler, insan bu sözü cebriyetten dolayı, zorlanmadan dolayı söylemiş olsa o kimsenin imanına herhangi bir zarar gelmiş olmaz. <clears throat> Evet. لِأَنَّ عَمَلَ قَدْ عَتِفَ عَلَى الْاِيمَانِ. Çünkü bakın dikkat ederseniz amel üzerine, iman üzerine amel atfediliyor. İlk önce imanı zikrediyor Allahu Teala. Ya innellezine amenu ve amilus salihat. Muhakkak ki iman edenler ve salih amel işleyenler. İlk önce hangisi zikredildi? İlk önce iman. Ondan sonra amel. İşte onun için burada bizim anlayacağımız şudur ki Allahu Teala Hazretleri ilk önce kuldan imanı istiyor. Asıl olan imandır. Amelde imanın neyidir? Nurunun artmasına vesiledir. İmanın yakininin artmasına vesiledir iman.
<clears throat> Yani amilus salihat olmaksızın da sürekli günah, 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 maazallah insan ne olur? İmanını kaybedebilir. Onun için insan bu imanın hususunda, imanını kaybetmek hususunda tir tir titremelidir. İnsanın imanlı ölmesine en büyük vesile nedir? İnsanın imanlı ölmesine en büyük vesile nedir? En büyük vesile insanın imanlı ölmesine imansız ölmekten korkmaktır. İmansız ölmekten korkmaktır. Evet. <clears throat> Evet. Yani <clears throat> li muhbira inne saddakahu. Evet. Velhasılı biz buradan şunu anlıyoruz ki bir kişi amentuhu demekle beraber iman ettim dese ve la saddaktu lehu lakin onu tasdik etmedim dese <clears throat> yani imanın zaten altı esası var. Bu altı esasa gerçek manada iman etmekle ancak iman yerine gelmiş oluyor. Evet. Evet. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın <clears throat> eğer insan iman ettikten sonra onun imanının kuvvetini tasdik eden efal, fiilleridir. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yani kişinin imanının kavi olduğunun alameti, kişinin imanının kuvvetli olduğunun alameti nedir? Allah'ın emirlerini yapmak hususunda son derece ona sürat etmek, hemen onu yerine getirme gayretinde olmak, haramlarından kaçmak hususunda da son derece ondan sakınmak, kaçınmak. Yani insanın imanının kuvveti, şeyi, nurunun kaviliği buradan şey oluyor, meydana geliyor. Aksi takdirde insanın imanı zayıftır. İşte insanın haramları işlemesi, Allah'ın yasak kıldığı muharramatı işlemesi ve aynı şekilde Allahu Teala'nın farzlarını terk etmesi imanının zafiyetinden, zayıflığından dolayıdır.
Yani burada şöyle bir şey yapabilir miyiz? Misal verebilir miyiz burada? Şöyle bir misal verebilir miyiz? Şimdi bir insan, bir balta kalın gövdeli bir ağacı zorlanır kesmekte, öyle değil mi? Kalın bir ağacı kesmekte zorlanır mı? Elbette ki zorlanır. Elbette ki zorlanır. Şimdi ama ince bir ağaç olsa ya da bir çırpı olsa balta onu ne yapar? Kökünden uçurur götürür yani. İşte amellerle imanın gövdesi ne oluyor? Kalınlaşıyor. Amellerle, yani yapılan hayır, hasenat, emirleri yerine getirmek, yasaklardan kaçmak. Bakın her bir yasaktan kaçış Allah'ı zikirdir. Her bir yasaktan bakın, her bir yasaktan kaçış Allah'ı zikirdir. Bir haram gördün, gözünü yumdun, Allah'ı zikir oldu. Efendim faiz fırsatı geldi, çok cazip bir şekilde sana faiz reddettin Allah için, bu zikir oldu. Efendim farklı bir günah geldi, o günahtan sakındın, o zikir oldu. Allah'ın zikri oldu. Yani işte bunların her birerleri ne yapıyor? İnsanın imanının kuvvetlenmesine vesile oluyor. Kuvvetlenmesine vesile oluyor. Onun için insanın son nefeste insan imanını korumak, muhafaza etmek istiyorsa ne yapması gerekiyor? İmanını kuvvetlendirmesi gerekiyor. Takviye etmesi gerekiyor. O imanın nurunu arttırması gerekiyor. Resulullah Efendimiz hadis-i şeriflerinde ne buyuruyor? Ayne el aynani tezniyan ve zinahuma en nazaru. Gözler zina ederler. Gözün zinası bakmaktır. Gözün zinası bakmaktır. Yani bir kişi, bir erkek olsun, kadın olsun, şehvetle baktığı zaman karşı cinse ne oluyor bu? Haram olmuş oluyor. Gözlerde, gözlerin zinası da bakmaktır. Vel üzünü tezni, kulaklar zina eder ve zinahe sem'u, onun zinası işitmektir. Kulaklar da zina ediyor. Zina nedir? Kötü sözü, fuhşiyatı işitmektir. Çirkin sözleri işitmektir. Bunlar mukaddimedir yani. Bir erkek bir kadına işte onu zinaya davet eder, bir kötülüğe davet eder. Bunu şey yaptığı zaman, kulak işittiği zaman ne oluyor işte? Bu ne oluyor? Zina olmuş oluyor. Kulağın zinası o sözleri işitmektir. İlâ en kâle, Resulullah Efendimiz sonra şöyle buyurdu. Vel fercu yusaddiku zâlike ve tekzibi. Ferç ise diyor insanın avret mahali ya bunu tasdik eder ya da yalanlar.
Eğer insan efendim ilk önce bakıyor, ondan sonra işitiyor, ondan sonra tutuyor. Bunlar hep nedir? Zinadır, zinanın merhalesidir. Ya bunu tasdik eder, o zinayı tasdik etmesi ya da yalanlaması nedir? O kişinin tenasül uzvuyla eğer ki o kişiyle beraber olursa, gayri meşru bir şekilde, nikahsız bir şekilde beraber olursa o zaman bu ne olmuş oluyor? İşte ya bunu tasdik etmiş oluyor, o zinayı tasdik etmiş oluyor. Ama tövbe etti, rücu etti, döndü. O zaman o ne oluyor? Yalanlıyor. Yani o zina olmuş olmuyor. Evet. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh buyuruyor ki, iman tahalli ve temenni ile değildir. Yani ben namaz kılıyor musun? Yakında yapacağım. Tövbe ettin mi günahlarından? Yakında tövbe edeceğim. Bak temenni ediyor hep. Hep temenni ediyor. Yakında yaparım, yakında tövbe ederim. Halbuki Allah Resulü Aleyhisselam ne buyuruyor? Helekel müsevvifün, erteleyenler helak oldu. O kabirde var ya ne kadar erteleyen insanlar var biliyor musun? Erteleyen insanlarla dolu kabirler. Yakında namaza başlarım, yakında tövbe ederim, yakında işte efendim bu hakkı sahibine veririm. Yakında, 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 en nihayetinde ne oluyor? Aniden, bağıteten ecel bir geliyor aniden. Bütün efendime söyleyeyim o temenniler hep havada kalmış oluyor. Onun için Müslümanın uyanık olması gerekiyor bu konuda. Tesviye yoktur. Efendim hayır hususunda tesviye yoktur. Ertelemek yoktur. Evet. Evet. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iman hususunda kastetmiş olduğu nedir? İlmi zaruridir. Zaten Cebrail Aleyhisselam Resulullah Efendimiz'e geliyor, şeyden soruyor. İman nedir diyor. Cebrail Aleyhisselam'a Resulullah Efendimiz imanın 6 şartını sayıyor, öyle değil mi? Allah'a, meleklere, kitaplara, peygamberlerine, ahiret gününe, kaderin hayırlısı ve şerlisi Allah'tan olduğuna iman etmektir diyerekten bu şekilde bir şey yapıyor. Cevapta bulunuyor Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Evet. La <clears throat> Evet. Zaruri sıdk ederim bil iman. Ma kudreti ala zalik ve la salle ve la same ve la ahabballâhe ve rasulehu. Yani bir kişi iman ettiği halde namaz kılmıyor, oruç tutmuyor, Allah'ı ve Resulünü sevmiyor, Allah'tan korkmuyor. Bizatihi peygamberine buğz ediyor, inat ediyor, efendim onunla mücadele ediyor. Bu kişi diyor <clears throat> enne hâzâ leyse bi mümin, mümin değildir. Bu mümin değildir. Fevzi fela ve tekellüm şehadeteyn. Muhakkak ki kurtuluş iki şehadetle beraberdir. Ne diyoruz? İki. Sadece şunu mu söylüyoruz? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed, eşhedü en la ilahe illallah mı diyoruz? Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Sadece bunu mu söylüyoruz? Hayır, bunu söylemiyoruz. Ne diyoruz? Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü. Ben şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Aleyhisselam onun kulu ve Resulüdür. Allah imanı bu ikisinin tekrar edilmesine bağladı. Yoksa eşhedü en la ilahe illallah dediği zaman bir kişi Muhammedur Resulullah'ı söylemediği için ne olmuyor? Mümin olmuş olmuyor. Evet. İhlas ameli. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bakın hadis-i şeriflerinde buyuruyor. El imanu bid'a ve seb'une şubeten. İman 70 küsur şubedir. Alaha kavlu alaha onun alası kavlu la ilahe illallah. En üstünü la ilahe illallah sözüdür. Ve ednaha onun en ednası, en düşüğü de imatetül ezâ anit tariki yerden eziyet veren şeyleri kaldırmaktır. Yerden eziyet veren şeyleri kaldırmaktır. Bakın burada Resulullah Efendimiz Aleyhisselam imanın 70 küsür şube olduğunu şey yaptı, beyan etti. Bakın aynı şekilde el hayâ'u şubetun minel iman, haya imandan bir şubedir. Aynı şekilde ekmelül mümini imanen ahsenuhum hulukan. Müminin iman bakımından en kamil olanı, ahlak bakımından en güzel olanıdır. En kamil olan, yani imanının kamil olması ahlakının en güzel olanıdır. Yine aynı şekilde Resulullah Efendimiz Aleyhisselam bezâzetü minel iman, bezâzetü minel iman, bezâzetü yani şey manasındadır, dağınıklık, dağınıklık manasındadır. Dağınıklık imandandır.
Bilmiyorum sizde var mı bu dağınıklık? Dağınıklık imandandır. Yani bu şey alametidir. Allahu alem çalışma alametidir ya da dünyayı önemsemediğinin alametidir. Bir insan çalışıyorsa bir şeyleri çıkarmıştır, koymuştur, efendim yapmıştır, etmiştir. Bu çalıştığının alametidir o. Çünkü çalışmayan insan dağınık olmaz. Ama insan çalışıyorsa nedir o? Dağınık olur yani. Efendim neyi yapıyorsa yani. Bakın burada bu şekilde buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Bezazetü minel iman. Evet. Evet, iman aslında imanın şubeleri, adetleri vardır. <clears throat> O iman diye isimlendirildi. Namaz imandandır. Zekat, oruç, hac, amalül batıniye yine aynı şekilde imandandır. Batıni ameller. Nedir batıni ameller? Haya, utanma duygusu yani. Utanma duygusu, el haya. Bu batıni yani kalple alakalanan bir ameldir. Şey yapmak, utanmak, el haya. Tevekkül, Allah'a güvenmek, haşyetü minallah, Allah'tan korkmak, vel inabetü, Allah'a yönelmek. Vel inabetü, Allah'a yönelmek. Efendim tevekkül etmek, Allah'a gerektiği şekilde yaslanmak. İşte bunların tamamı nedir? Bunlar hep imandan bir şube oluyor. Yine aynı şekilde yolda eziyet veren şeyleri kaldırmak. Kemiktir, efendime söyleyeyim bir ağaç parçası olur, bir efendim insanlara eziyet verecek, hayvanlara eziyet verecek cam şişesi kırılmıştır vesaire. Bunları kaldırmak, yani eziyet veren şeyleri kaldırmak da nedir? O da imandan sayılmıştır. İmanın şubelerindendir yani. Evet. Evet. <clears throat> Şubetü şehadeteyn, yani o şeyin koru iki şehadettir. Evet. O iki şehadet olduğu müddetçe efendim o iman kişide şeydir, sabittir. Kişi yani bunun zıddını da şöyle düşünebiliriz. Kişi şeyi terk edince yolda bir çöp gördü, kaldırmadı. Bu kişinin imanı şey mi oldu? Efendim imanı gitti mi? Hayır. Ama şubetün minel iman, imanın kemalindendir. Yani o kişiyi o şey rahatsız eder. Ben bu insanlara zarar verir. Efendim bunu ben yoldan kaldırayım gibi bu şekilde düşünmesi ne yapar? İşte onun imanının kamil olduğunun alametidir.
İmanın kemalinin. Yoksa bunu yapmayan bir kişi imansızdır demek doğru değildir. Yoldaki eziyet veren bir şeyi kaldırmadığı iş. Evet. Evet. Şubetün imandan bir şubedir yani. İmandan bir şube olduğu gibi küfürden de şubeler var. İmandan bir şube olduğu gibi küfürden de şubeler vardır. Evet. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam hadis-i şeriflerinde buyuruyor ki Men ra'a minkum münkeran felyugayyirhu biyedihi. Sizden biriniz bir kötülük gördüğü zaman onu eliyle değiştirsin. Bir kötülük gördüğü zaman eliyle. Bu elle değiştirme işi devlet başkanları, efendim amirlere mahsus olan bir şeydir. Yani amir nedir? Kendisi yanlış bir şey gördüğü zaman der ki bunu artık yapmıyorsunuz, bunu ben kaldırıyorum der. Devlet başkanı da hakeza bunu bu şekilde İslam'ın hoş görmediği, haram kıldığı bir şeyi ne yapar? Eliyle değiştirir. Feillem yestedi', eğer buna gücü yetmiyorsa febi kalbi, febi lisanihi, o zaman lisanıyla bunun o kötülüğü lisanıyla anlatır. Bu nedir? Bu etbağın işidir. Tabi ulemanın işidir. Lisanıyla özellikle anlatmak alimlerin işidir. Yani yanlış bir şey varsa ortada onu delilleriyle insanın kalbini mutmain edecek bir şekilde anlatması nedir? Alimlerin, bilen kimselerin, bilgili insanların işidir. Yoksa insan bilmeden bir şeyi değiştirmeye kalkarsa ona hayır yapacağım derken yanlış bilgi vermesi, yanlış şey söylemesi hasebiyle belki ne yapar? İnsana zarar vermiş olabilir. Yani onun için insan yapıyorum derken yıkma şeyinde olmamalıdır. Yapıyorum derken yıkma şeyinde olmamalıdır. Onun için Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu bizi bu konuda uyanık eylesin. Feillem yestedi, eğer buna da gücü yetmiyorsa, yani bunu da yapamıyorsa kişi, o zaman o kimse febi kalbihi, kalbiyle buğz edecek. Şey yapamadı, eliyle değiştiremedi, diliyle bunu anlatamadı, söylemedi. En azından o görmüş olduğu o günah karşısında diyecek ki Allahümme hâzâ münker. Allah'ım bu münker bir iştir. Ben bunu kalbim kabul etmiyor. Bu bir günahtır. Senin yasakladığın bir hudut, yasakladığın çizgiyi aşmaktır diyerekten ne yapacak? Kalbiyle o günaha buğz edecek. Burada dediğimiz gibi günah hususunda mümine değil, Müminin günahına buğz vardır. Müminin kendisine değil, günahına buğz edilir. Onu düzeltme gayretinde insan olmalıdır. Yani buradaki buğzdan kasıt şeydir. O günaha buğz etmektir. O kişiye buğz etmekten ziyade o günaha buğz etmektir. Zalike minel iman habbetun rava ve fi leyse vera zalike. Bundan harici ise vera zalike minel iman habbetu hardelin. Bundan daha ziyadesi, yani kalbi de buğz etmiyorsa onda diyor hardal tanesi bile iman yoktur diyor. Hardal tanesi kadar bile iman yoktur. Çünkü onu kalbiyle ne yapmıyor? Buğz etmiyor. O kişi de diyor hardal tanesi kadar bile iman yoktur diyor. Onun için kıymetli Müslümanlar, Müslüman günah hususunda günahı işlemek, bakın işlemek şöyle dursun, o günaha buğz etmelidir. Televizyonda şimdi abuk subuk programlar çıkıyor. Değiştiremiyor, öyle değil mi? Eliyle değiştiremiyor, diliyle değiştiremiyor. Ne yapacak? Kalbiyle buğz edecek. Onu izlemeyecek, onu değiştirerek, onu şey yaparak efendim. Bu bir nevi tabi eliyle değiştirmek değildir ama en azından o günahtan firar etmektir, kaçmaktır. Allahümme erinel hakka hakkan ve ittiba'u ve erinel batile batilen feştinabuha. Geceniz mübarek olsun. Allah'a emanet olunuz. İlâ şerefin nebiyyi ve âlihi ve ashabihi.